Gizemler, insan hayal gücünü her zaman cezbetmiştir. Spekülasyonlar ve tartışmalarla örtülmüş bu gizemlerden ikisi de Philadelphia Deneyi ve Montauk Projesi'dir. Bu iddia edilen devlet projeleri inanılmaz olasılıklara işaret ediyor. Zamanın manipüle edilmesi, gerçekliğin bükülmesi ve anlayışımızın ötesindeki alemlerin keşfi. bin dokuz yüz kırk üçte gerçekleştiği söylenen Philadelphia Deneyi, A B D donanmasına ait bir destroyer olan U S S Eldridge'in ince havaya karışmasının hikayesini anlatıyor. Bu gizemleri çözmek için bu hikayelerin kalbine yolculuk yapmalı, iddiaları, kanıtları ve açıklanamayanın kalıcı gücünü incelemeliyiz. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. Dünya Savaşı tüm hızıyla devam ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri donanması açık denizlerde üstünlük için çaresiz bir mücadeleye giriyor. Philadelphia Donanma Tersanesi'nden gerçeği ve kurguyu harmanlayan bir hikaye ortaya çıkıyor. Philadelphia Deneyi'nin hikayesi.
Bu gizemin merkezinde Albert Einstein'ın birleşik alan teorisini kullanan çok gizli bir deneye dahil edildiği söylenen bir destroyer olan U S S Eldridge yatıyor. Efsaneye göre amaç, Eldridge'i düşman radarına görünmez kılmaktı. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk üçte deney başladı. Görgü tanıkları, gemiyi saran ürkütücü yeşil bir sisi ve ardından ani ve tamamen ortadan kayboluşunu anlatıyor. Eldridge'in söylendiğine göre birkaç dakika sonra yeniden ortaya çıktığı, ancak korkunç bir şeylerin ters gittiği söyleniyor.
Mürettebat üyelerinin geminin metaline kaynaştığı, delirdiği veya tamamen ortadan kaybolduğu bildirildi. A B D donanmasının resmi tutumu böyle bir deneyin hiç gerçekleşmediği yönünde. Ancak birçokları için sorular devam ediyor.
Soğuk Savaş'ın gölgelerinden çıkan Montauk Projesi, hükümet gizliliğinin ve bilimsel keşiflerin gerçekten tuhaf olanın alanına girme potansiyelinin ürkütücü bir örneği olarak duruyor. New York, Long Island'ın doğu ucundaki Camp Hero veya Montauk Hava Kuvvetleri İstasyonu'nda yürütüldüğü söylenen bu iddia edilen proje, insan potansiyelinin en karanlık köşelerine iniyor.
Montauk projesini çevreleyen psişik araştırma, zihin kontrol deneyleri ve hatta zaman yolculuğu fısıltıları. Bu iddiaların merkezinde Manhattan Projesi'nde de yer almış parlak bir matematikçi olan Doktor John Neumann'ın gizemli figürü yer alıyor. Bu olağanüstü iddiaları destekleyecek kanıtlar zor bulunurken, Montauk Projesi büyülemeye ve korkutmaya devam ediyor.
Gerçek, kurgu ve komplonun sisi, hükümet gizliliğinin ve iddia edilen örtbasların karanlık dünyasında gerçeği kurgudan ayırmak göz korkutucu bir görev olabilir. Philadelphia Deneyi ve Montauk Projesi, tuhaflıklarıyla büyüleyici olsa da eleştirel bir gözle ele alınmalıdır.
Her iki hikayede tutarsızlıklarla dolu, doğrulanabilir kanıtlardan yoksun ve genellikle güvenilirliği şüpheli bireylerin ifadelerine dayanıyor. Eleştirmenler bu hikayelerin soğuk savaş paranoyası ve açıklanamayanla birleşen bir hayranlığın körüklediği ayrıntılı aldatmacalardan başka bir şey olmadığını savunuyorlar.
Hükümetlerin gizli faaliyetlerde bulunması mümkün olsa da, Philadelphia Deneyi ve Montauk Projesi'nin olağanüstü iddiaları henüz ortaya çıkmamış olağanüstü kanıtlar gerektiriyor. Cevaplanmamış sorular, bilinmeyenin cazibesi, belirsizlik karşısında bile cevaplar aramaya iten güçlü bir güçtür. Philadelphia Deneyi ve Montauk Projesi, somut kanıtların olmamasına rağmen hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyor.
U S S Eldridge gerçekten ince havaya karıştı mı? Camp Hero'nun salonları zihin kontrol deneylerine ve zamanın perdesini delme girişimlerine mi ev sahipliği yapıyordu? Bu sorular sonsuz spekülasyonları ve tartışmaları körükleyerek devam ediyor.
Belki de gerçek, bilinmeyen nedenlerle halkın gözünden gizlenmiş, hükümet arşivlerinin derinliklerine gömülüdür. Gerçek ne olursa olsun, Philadelphia Deneyi ve Montauk Projesi, gizemin kalıcı gücünün ve açıklanamayanın cazibesinin hatırlatıcıları olarak hizmet ediyor.